Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle markete geldim. İçeride zaten. İçeceğin soğuğunu mu alsam sıcağını mı alsam diyorum da soğuk almayı tercih ediyorum. Sıcağı soğuk aldım. İyi, elim dondu. Oh, elim dondu, ben bunu elimde bile tutamam. Bu çok soğuk. <laughs> Ben bence öbürünü alayım. Sıcağı alacağım. Yeniden buraya geldim de bazıları burada sıcak oluyor, bazıları soğuk. Dolapta. O 2 saniyede ısınmış, soğumuş bu da artık. Neyse. Şöyle. Bu içeceği seviyorum. Enerji içeceği ama güzel tadı. Bayılıyorum. Bir ara en az 3 tane, yok 2 tane içmiştim. Bir portakallı, bir mavi. Bir daha mavi de bazı günler alıyordum babam para verdiği için. Bugün de aldım. Uzun zaman yazdan beri içmiyorum. Çok canım istemiştim. Bakalım ne alsam. Çok güzel şarkıları bu. Hala cips bakıyorum. Bu saç günü çıkmadı da aslında. Yok, şu araba karışığı var ya. Onu bulmaya çalışıyorum. Aa, hala baka kaldım ya. Küçüklerde zaten. Şöyle göstereyim. İki tane. Ya şunu alacağım. Ya da şunu. Ama bence şunu alayım. Sizce? Ya mutlu normal musun bilmiyorum. Badem varsa kodu almam, ben öbürünü alacağım. Ama bir bekledim. Ben oraya boyayayım. Makarna dedim ben. Koltuğuma çıkmadı. İşte bakalım birazdan. Bunların kararlarımız. <laughs> Şunu alsam. Ruffles 4 TL diyor. Yeni çıkan dondurmalar var. Ha, dur, Wingstar diye bir dondurmanın çıkması lazım. Wingstar. Altında çok soğuk. O gelmemiş bizim markete. Bundan alıyorum. Bir tane bundan mı alsam? Frigo. Diğer çikolatalı olmaz. Şu an titriyor arkadaşlar. Titriyor. Şunlara mozaik kömür. Şunu alayım alırsam da karamelli var. Şunları titremese yakalayacağım da. Bir çikolatalı. Bir tane frigo. Şimdi ben size kahverengi ya ben fazla alacağım.
Yok mu lan? Ya ben şunu seviyorum. Şunu. Daraldı değil mi?
Kaydı herhalde.
Boş araba yok mu? Boş araba benim bayana. Var mı da Nur? Yok. Var orada bir tane, alın onu oradan.
Peki verdim. Dur şuraya. Hoş geldin.
Hoş buldum. Herhalde böyle sohbetlerimiz olur.